Hey, bugün sizi spor salonuna getiren şey nedir? Ha, bel simidi mi? Endişelenmeyin. Bu çok normal ve herkeste var. Marilyn Monroe'da da bel simidi olduğunu biliyor muydunuz? <laughs> Evet, onda da vardı. Ama sonuçta o Marilyn Monroe olduğu için kimse bunu umursamadı. Her neyse, eğer gerçekten simitlerinizden kurtulmak istiyorsanız sizin için bir egzersiz programı hazırladım. Size söylediğimi patronuma söylemeyin ama bu egzersizleri evde kolayca yapabilirsiniz. Ayakta yana bacak kaldırma egzersizi. Bu egzersiz basenlerinizi ve kalça kaslarınızı çalıştırır. Masa, sandalye ya da duvar gibi sağlam bir şeyin yanında düz durun. Dengenizi korumak için yanınızdaki nesneden destek alabilirsiniz. Bacağınızı kırmadan yavaşça yana doğru kaldırın. İç uyluklarınızın gerildiğini hissedeceksiniz. Bu yüzden bunu acele etmeden yapın. Bacağınızı 3 saniye bu pozisyonda tutup yavaşça yere indirin. Bu egzersizi her iki bacağınızla 2 set halinde 10'ar kez yapın. İşte bu kadar. Devam edelim. Squat yani çömelme egzersizi. Şimdi bacak kaslarınızı sıkılaştırmaya odaklanacağız. Ayaklarınızı basenlerinizden biraz daha geniş şekilde iki yana açın. Ayak parmaklarınız öne baksın. Dik durun ve karın kaslarınızı sıkın. İşte böyle. Hayali bir sandalyeye oturuyormuş gibi dizlerinizi yavaşça bükün. Aşağı doğru çömeldiğinizde dizlerinizi 90 derece kırarak durmalısınız. Bu pozisyonda 3 saniye durun ve başlangıç pozisyonuna dönün. Bu egzersizi 2 set halinde 15'er kez yapın. Side lunge egzersizi. Şimdi de iç ve dış uylukları hedef alalım ve dizlerimizi ve quadriceps kaslarımızı güçlendirmeye çalışalım. Bacaklarınızı omuzlarınızdan daha geniş açın. Sol ayağınızı sağlam bir şekilde yere basarken vücut ağırlığınızı sağ ayağınıza verin. Sağ dizinizi 90 derecelik bir açıyla bükün. 3 saniye bu pozisyonda kalıp başlangıç pozisyonuna geri dönün. 10 tekrar yapın. Diğer bacağınızla egzersizi tekrarlayın ve 2 tam set yaptıktan sonra bitirin. Yan squat. Bu egzersiz bacaklarınızı güçlendirmenizi sağlar. Aynı zamanda karın kaslarınızı çalıştırıp dengede durma ve esneklik konusunda size yardımcı olur. Dördü bir arada yani. Neyse, <laughs> bu kadar gevezelik yeter. Egzersize geçelim. Bacaklarınız bitişik olacak şekilde dik durun. Squat hareketi yapar gibi çömelin. Şimdi sol bacağınızı sola atın ve sağ bacağınızı da sol bacağınızın yanına koyun. Sonrasında aynı hareketi sağ bacağınızda yapın. Sağ bacağınızı sağa atın ve sol bacağınızı sağ bacağınızın yanına getirin. Mümkünse 15 tekrar yapın. Ayakta kickback lunge egzersizi. İşte sizi güçlendirip dengede durmanıza yardımcı olacak bir egzersiz daha. Bacaklarınızı basenlerinizin hizasında açın. Sol bacağınızı öne doğru atın ve lunge hareketi yapın. Dizinizi ayak parmaklarınızın hizasında tutun. Ayağa kalkın ve sol bacağınızı arkaya doğru atıp kalçanızı sıkın. Başlangıç pozisyonuna dönün ve aynı hareketi sağ bacağınızda da yapın. 2 set halinde 15 tekrar yapın. Nasıl yapacağınızı biliyorsunuz. Ne oldu? Susadınız mı? <laughs> Su için tabii. Ama çok fazla içmemeye dikkat edin. Yaklaşık her 2 dakikada bir kısa bir mola vermeyi unutmayın. Hadi devam edelim.
Reverans hareketi. Bu hareketi yaparken yere olabildiğince eğilmeniz gerekecek. Kalçanızın yan kısımları ve uyluklarınızın çalıştığını hissedeceksiniz. Bacaklarınızı ayak parmaklarınız öne doğru bakacak şekilde bitişik tutun. Sağ bacağınızı kaldırın ve sol bacağınızın önüne doğru atın. Yani uyluklarınız çapraz dursun. Sol dizinizi yere indirin ve her iki dizinizi 90 derecelik açıyla bükün. Bu şekilde 3 saniye durun ve başlangıç pozisyonunuza dönün. Her iki bacağınız için 10 tekrar halinde 2 set yapın. Şimdi de diğer egzersize geçelim. Diz çökerek yana bacak kaldırma hareketi. Basenlerinize, dış uyluklarınıza ve kalça kaslarınıza odaklanalım. Burada ne yaptığımızı gördünüz mü? Bu bölgeleri çalıştırmak bel simidinden kurtulmanın en garantili yolu. Dört ayak üzerinde durun, karın kaslarınızı kasın ve sağ bacağınızı dizinizi 90 derece bükülü halde tutarak yana doğru kaldırın. Bacağınızı ilk pozisyonuna geri getirin ancak yere değdirmeyin. Bir tekrar yapmış oldunuz. Bu hareketi sağ bacağınızla 10 kez yapın, sonra da sol bacağınıza geçin. Leg kickback egzersizi. Karın kaslarınızı kasarak dört ayak üzerinde durun. Sol ayağınızı arkaya doğru atın ve bacağınızı kaldırırken gerin. Daha sonra bacağınızı yere doğru indirin ancak yere değdirmeyin. Harekete devam edin. 10 kez yapın, diğer bacağınıza geçin ve iki bacağınızda da 10'ar kez daha tekrarlayın. İşte oldu. Köprü egzersizi. Yere sırt üstü uzanın ve kollarınızı avuçlarınız yere değecek şekilde düz uzatın. Dizlerinizi kırın ve ayaklarınızı basenlerinizin hizasından biraz daha fazla açın. Basenlerinizi yukarı doğru kaldırın. Kalça kaslarınızın çalıştığını hissediyorsunuz değil mi? Bu pozisyonda 3 saniye durun ve kalçanızı yere indirin. Bu hareketi 20 kez tekrarlayın. Son seferde vücudunuzu 15 saniye yukarıda tutun. Yan yatarak bacak kaldırma. Dış uyluklarınızı ve kalça kaslarınızı bir kez daha çalıştırın. Basenlerinizi sıkılaştırmak için basen kaslarınızı da kasın. Sol yanınıza uzanın ve vücudunuzu düz tutun. Sol elinizle başınıza destek verin. Sağ bacağınızı düz tutarak kaldırın. Sonra aşağıya indirin ama sol bacağınıza değdirmeyin. 2 set halinde 15 tekrar yapın. Gökkuşağı. Tekrar dört ayak üzerinde durun. Dizlerinizi birbirinden biraz ayrı tutun ve elleriniz omuzlarınızın tam altında olsun. Sağ bacağınızı sağ tarafa doğru açın ve ayak parmaklarınızı gerin. Bacağınızı kaldırın ve kıvırdığınız sol bacağınızın yanına getirin. Daha sonra yere doğru indirin ancak bacağınızı yere değdirmeyin. Yani bacağınızı sanki havada görünmez bir gökkuşağı çiziyormuş gibi hareket ettirin. Ayağınızı başlangıç pozisyonuna getirin ve tekrar edin. İki bacağınız için de 2 set halinde 10 tekrar yapın.
Plank yaparken bacağı arkaya kaldırma egzersizi. Şimdi karın kaslarınızı güçlendirirken aynı zamanda da quadriceps, uyluk ve kalça kaslarınızı çalıştırabileceğiniz bir egzersiz yapalım. Kollarınız düz duracak şekilde plank pozisyonu alarak başlayın. Bilekleriniz ile omuzlarınız aynı hizada olsun ve sırtınızı dik tutun. Sağ bacağınızı yukarı kaldırıp dizinizi kırarak topuğunuzu kalçanıza doğru tutun. Bacağınızı tavana doğru uzatın. Bu hareketi yaparken kalça kaslarınızı çalıştırın. Bu şekilde 3 saniye boyunca durun ve sonra bacağınızı aşağı indirin. Yere değdirmeyin. İki bacağınız için bu hareketi 2 set halinde 10'ar kez tekrarlayın. Bu hareketleri evde yapacaksınız, değil mi? Pekala, bir yere kaybolmayın. Sizin için ev işlerini hallederken yapabileceğiniz heyecan verici başka egzersizler hazırladım. Bazılarını da evde tembel tembel otururken yapabilirsiniz. Poşetleri eve taşırken ön kol egzersizi. İki elinize de bir poşet alın. Dirseklerinizi sıkıca vücudunuza bastırın ve karın kaslarınızı sıkarak poşetleri omuzlarınıza doğru kaldırın. Poşetleri arabadan eve taşımak ne kadar uzun sürerse sürsün hareketi tekrarlayın. Cam temizlerken kol sıkılaştırma egzersizi. Cam silmenin kollarınızı ne kadar iyi çalıştırdığını bildiğinizden eminim. Pencerelerinizdeki kiri ve tozu temizlerken karın kaslarınızı sıkarak egzersizi daha etkili hale getirebilirsiniz. Egzersizi diğer kolunuzla da yapmayı unutmayın. Bulaşık makinesini boşaltırken squat egzersizi. Makineden temiz bulaşık aldığınız zaman dolaba yerleştirmeden önce bir kez squat yapın. Bunu makineyi doldururken de yapabilirsiniz. Kaç squat yaptığınızı saymaya gerek yok. Bulaşık makinesini boşaltana kadar devam edin. Evi süpürürken lunge egzersizi. Bu hareketin nasıl yapıldığını zaten biliyorsunuz. Ancak aynı noktayı birkaç kez süpürmek zorunda kalabileceğinizi söylesem iyi olur sanırım. Yeri süpürürken dizinizi diğer ayağınızın bileği hizasında bükerek adım atın. Yere doğru yaklaşın. Dizinizi hafifçe yere değdirmelisiniz. Ardından bacağınızı ileriye uzatın. Başlangıç pozisyonuna dönün ve bacak değiştirerek egzersizi tekrarlayın. Çamaşır katlarken jumping jack egzersizi. Her çamaşır katladığınızda 3 jumping jack yapın. Bir tane daha katlayın ve 3 kez daha yapın. Tüm çamaşırları katlayana kadar bu egzersizi yapmaya devam edin. Televizyon izlerken bisiklet crunch egzersizi. Kanepede oturup dizi izlerken bacaklarınızı havaya kaldırın ve dizlerinizi 90 derece kırın. Karın kaslarınızı sıkarak sanki pedal çeviriyormuş gibi bacaklarınızı hareket ettirin. Bu egzersizi 10 dakika yapsanız yeter. Kanepede uzanırken makas egzersizi. Bisiklet crunch egzersizini bitirdikten sonra bu hareketi yapın. Bacaklarınızı gerin ve uzatın. Vücudunuz dev bir makasmış ve bir şeyi kesiyormuşsunuz gibi bacaklarınızı çapraz yapın. Bu egzersizi 5-10 dakika boyunca yapın.
Forma girmek için illa spor salonuna gitmeniz gerektiğini de kim demiş? Size daha pek çok egzersiz sayabilirdim. Ancak evde yapılabilecek egzersizlerin listesini yorum kısmında asistanlarımın tamamlamasını istiyorum. Hey! Sizden bahsediyorum Olumlu Bak ailesi. İşe koyulun bakalım. Hey! Bugün yeni bir şey öğrendiyseniz bu videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. İşte hoşunuza gideceğini düşündüğüm başka videolar. Tek yapmanız gereken sağdaki ya da soldaki videoya tıklamak. Hayata olumlu bakmayı unutmayın.